Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Melike Selçuk. Bugün sizlerle gördüğünüz üzere yine bir bebek <laughs> alışveriş videosu ile birlikteyim. Aslında bu sefer ben alışveriş yapmadım. Teyzesi böyle küçük alışveriş yapmış. Onları size göstermek istiyorum. Neler almış, neler yapmış, neler beğenmiş, onları göstereceğim sizlere. İlk olarak bir havlu, kundak havlu. Bunu banyo sonrası da tabii ki kullanırız. Kundak yapmak için de kullanabiliriz. Boyutu diğer benim aldıklarımdan bir tık daha küçük. O yüzden yenidoğan için tam ideal olduğunu düşünüyorum. Yumuşaklığı bu arada çok güzel. Deseni böyle aslanlı filli. En üstte de galiba şey var. Civciv. <laughs> Böyle yeşil işlemişler ama civciv sanırım. Yanlış bilmiyorsam. Bu bu şekilde. Böyle dursun bakalım. Bir mama tabağımız var. Fil şeklinde böyle. Tabii ki bunları hemen kullanmayacağız. Ek gıda dönemine geçtiğimizde, ek gıda sürecimizde bunları kullanmaya başlayacağız. Hiç ben mama kabı almamıştım şimdiye kadar. Teyzesi bir mama kabı <laughs> almış. Bir önlük böyle boydan boya bağlıyorsunuz. Fıçır fıçır fıçır, hiçbir yerine kir değmesin <laughs> diye ama her yerimiz yine de batacaktır diye tahmin ediyorum. Böyle bir önlüğümüz var. Önünde böyle Hello Kitty var. Hello Kitty'li bir önlük. Şöyle silikon mama kaşığı, yine tabii ki ek gıda sürecine geçtiğimizde kullanabileceğimiz bir mama kaşığı arkadaşlar. Ben de ilk etapta bebeğim olacağını öğrendiğimde böyle ilk aldığım şey heveslenip mama kaşığı olmuş. Tabii ki onları hiç açmadım. Zaten kullanabileceği bir dönemde olmayacak. Benim aldıklarım bayağı sert. Böyle Ikea'dan almıştım. Hatta size videoda göstermiştim bunu. Bu direkt bebekler için ama yine bu da ek gıda dönemine geçtiğimizde kullanabileceğimiz bir kaşık. Damak emzik, böyle kıyafetine takmalık bir askısı da var. Benim gebeliğimde şöyle bir durum oldu. Hamilelik sürecimde olmaya da devam ediyor. Hep diyorum ki bebeğime şunu almadım, bunu almadım dediğimde ertesi gün mutlaka birisi onu almış oluyor. İlk etapta ayakkabı mesela hiç almamıştım. Ayakkabısı hiç yok dediğimde şu an bir ayakkabı koleksiyonu oldu. Emzik hiç almamıştım. Şu an emzik <laughs> koleksiyonu oldu. Geçen gün ben aldım. Teyzesi almış. Eşimin kuzeni aldı. Bir sürü emziği oldu <laughs> açıkçası. Böyle bir durum yaşıyorum yani hamilelikte. Ne eksik diyorsam o oluyor yani. Çok ilginç bir şekilde.
Bir mama kaşığı daha var. Çatal kaşık hatta bu. Yine bu da ek gıda sürecinde kullanabileceğimiz bir kaşık çatal. 6. aydan sonra kullanacağız. Bu silikon değil anladığım kadarıyla. Daha böyle plastikimsi plastik galiba. BPA içermez diyor. İçeri kullanmadan önce steril etmemiz gerekecek arkadaşlar. Şimdi başka neyimiz var bir bakalım. Dün mü evvelsi gün mü şöyle bir şey var ya, yaşadım. Bebeğe girdiğimizde bir diş kaşıyıcısı alsam mı almasam mı, elim gitti geldi evde yok falan diye <laughs> düşünmüştüm. Teyzesi bir diş kaşıyıcı almış zaten. Böyle bir durum oldu. İyi ki de almamışım. Böyle tutacaklı bir diş kaşıyıcısı almış. Şunun tatlışlığına, şunun güzelliğine, şunun bındıklığına, minnaklığına bakar mısınız ya? Rengi rengi pembiş pembiş. Dantelleri de var burasında. Dantelli dantelli. Bir de altının pijametresi var. Pijamesi, pantolonu. Çok güzel değil mi ya? Evdeki bandajlarına, saç bandajlarına da inanılmaz uyuyor. Zaten her şeyi pembe alıyoruz. Yani insanlara hep ben şey derdim, hani kız olsun erkek olsun niye böyle kalıba sokuyorsunuz, niye renkle bir şartlanma yapıyorsunuz diyordum ama kız çocuğum olduğunu öğrendiğim andan itibaren hep böyle pembe renkler çok güzel gelmeye başladı. Bence bu şartlanılıyor böyle toplum baskısından mı artık içgüdüsel bir şey mi inanın bilmiyorum ama pembeye karşı ekstra bir zaafım var artık arkadaşlar. <laughs> Bir şey diyemiyorum. Bir de benim almış olduğum bir set var şöyle. İsimli bir set ama ismini şu an göstermeyeceğim. Daha sonra göstereceğim ismini. Yani videoda görmeyeceksiniz, bahsetmeyeceğim. Böyle çekimlerini yapmak için günlük, aylık, haftalık ve yaşında şeklinde şöyle küpler var. Böyle pembe yaptırdım yine. Şöyle rakamların olduğu ayrı küpler var. Bu şekilde. Böyle üzerinde kelebek, kalp, kuğusu, ayağı olan bir ekstra bir küp var. Bir de şöyle tahta bir tarak koymuşlar. Tahta tarağı var. Bir de kendi setinin yine pembeli bir tarağı var. Tarağının üzerinde ismi yazıyor. İsmi göstermeyeceğim. Şöyle göstereyim size. Yine bu da pembişli. Ve inanılmaz yumuşak bir kıl yapısına sahip. Bunları fotoğraf çekimi için kullanacağım arkadaşlar.
Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Videoların devamı için önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.